Efendim sizi çok seviyorum. Seviyorum, özledim. Bayramınız mübarek olsun. Allah'ın selamı Efendimizin ve tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Sizi çok seviyorum. Pirim, babam, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Can babam demiş efendim.
Bütün kardeşlerimizin bayramı mübarek olsun inşallah. İnşallah hep beraber hayatı yaşarken ebedi hayatımız bayram olsun diye yaşayacağız. Birbirimize yardım edeceğiz. Birbirimize destek olacağız. Birbirimize hayır olacağız. Nerede olursak olalım Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmayacağız. Bilmemiz lazım ki Allah'ın kullarına nasıl muamelede bulunursak Allah'tan da böyle bir muameleyi hak etmiş ve layık olmuş oluruz. Allah kimseye zulmetmez buyurduğu böyledir. O nasıl muamele ettiyse o muameleyi seviyor, onu istiyor, onun duası da böyledir. Ben de ona öyle muamele ederim. Mesela öyle buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Bir kul insanları Allah'ın rahmetinden ümitsiz yapacak şekilde konuşuyordu. Allah'ın rahmetinden ümitsiz yapacak şekilde, umudu kestirecek halde. Resulullah Efendimiz buyurdu, kıyamet günü Allah o kula buyuracak ki, sen kullarımı benim rahmetimden umutsuz bırakmaya çalıştın, öyle konuştun. Bugün sen de rahmetimden umutsuz olarak kal. Umudunu kes. Neden? Öyle konuştuğu için. Bu durumda bize düşen Allah'ın rahmetine davet ederken umudu kestirmek değildir. Tam tersine Allah rahmeti zatına yazmıştır. O zaman Allah'ın emrettiği gibi, söylediği gibi söylemedin. Ters tarafta durdun. Yani birbirimizi böyle cehenneme göndermekle bir şey kazanamıyoruz. Bakışımızın Allah'a göre olması gerekir. Her bir kulun hesabı Allah'a göredir. Cennet 8 kat. Binlerce derece var orada. Dolayısıyla La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler cennete girer buyurdu. Bize de düşen böyle bakmaktır. Bununla beraber cennete koşmaya çalışırken, Allah'a firar ederken, evet, diğer insanlara da yardımcı olmaya, rahmet olmaya, güzellik, hidayet, nimet, hayır olmaya çalışmamız gerekir ki Allah'tan böyle bir muameleye de layık olalım.
Yoksa ne dünyamız, günümüz bayramı olur, ne de ahiretimiz bayramı olur. Burada birbirimize aynı şekilde bayram olmaya çalışmamız lazım ki ahiretimiz de bayram olsun. İnşallah böyle birbirimize hayır oluruz. Bütün kardeşlerimizin her birinin tek tek, ayrı ayrı bayramları mübarek olsun. Rabbimizden onlar için selamet diliyoruz. Hayır diliyoruz. Rahmet diliyoruz. Aşk diliyor, muhabbet diliyoruz. Zatının, sıfatının, güzelliğinin tecellisini diliyoruz. Allah'a yakınlık, Allah'a dostluk diliyoruz. Evet, kardeşlerimize selam olsun, bayramları mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, güzelliği, zatının, sıfatının, isimlerinin tecellisi bütün kardeşlerimizin gönlüne, üzerine olsun. Bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. İnşallah Allah vesile eder. Evet, Ramazan'ı, bayramı kardeşlik olur, birlik olur, beraberlik olur. Ümmeti Muhammed için inşallah hayır olur. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.